Almaya çalışmaz. Diğer taraftan A U etkin noktası organize hırsızlar tarafından tanıtılırsa burası diğer beklenmeyen kullanıcılara da açık demektir.
Merhaba sevgili seyirciler. S R T ekranlarından herkese tekrar iyi akşamlar diliyorum. Bir Erkan Şen ile Eğitimin Farklı Yüzü programında daha yine sizlerleyiz. Biliyorsunuz geçen hafta kaynaştırma öğrencileriyle alakalı bir programımız olmuştu. Fakat çok fazla mail almamıza, çok fazla konu üzerinde konuşmamız gerekmesine rağmen maalesef vaktimiz münasebetiyle çok fazla konuşamamıştık ve çok fazla sorulara cevap verememiştik. En başta bunun için bir özür dilemek istiyorum çünkü çok fazla mail aldım bu konuyla alakalı. Bu, bu akşam da yine sizlerle her zamanki gibi uzman psikolog Neslihan arkadaşım Neslihan Tuğrul yine bizimle ve e, Türk Eğitim Sen Sakarya Şube Başkanı Erol AFŞAR bizimle olacak. Bu, bu akşamki konuğumuz da, konumuz da Sakarya'nın eğitim durumuyla alakalı görüşmelerimiz olacak. Tabii e, hak verirsiniz ki bu konuda çok yönlü ve kökten araştırılması gereken birçok mercinin birçok fikirleriyle e, ve çok geniş zamanda ele alınması gereken bir konu. Bizim vaktimiz içerisinde pek sığacağını sanmıyorum ama yine de e, Erol Bey ile fikir terakkisi yapmak üzere biz buradayız. Sizler de bize bağlanarak iki yüz yetmiş altı yetmiş dört sıfır dört numaralı telefonlarla her türlü fikir ve görüşlerinizi bize iletebilirsiniz. Bu arada kısa bir hatırlatma da yapayım. Programımız bundan sonra her hafta çarşamba günleri on sekiz otuzda sizlerle olacak. Evet, yine dediğim gibi bu hafta konumuz eğitim. Sakarya'da eğitim ne durumda? Ee, bu konuyla alakalı özellikle son zamanlarda olumlu gelişen bazı gelişmeler var. İşte Sakarya Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışma oldu, bir konferans oldu. Fakat birçok mercinin, birçok makamın şöyle bir e, Biz birçok iyi yönde çalışmalar yapıyoruz ama hala maalesef ki Sakarya olarak istediğimiz seviyeye gelemedik gibi bir açıklama var. Bu açıklamanın nereden kaynaklandığını, sebebi neden bizim istediğimiz seviyeye hala batı şehri olmamıza rağmen bir yerlere gelemediğimizi ele almaya çalışacağız. Sizce Sakarya'nın genel olarak öyle bir en başta bir soralım. Erol Bey, e, durumu nedir Türkiye bazında değerlendirirsek?
Şimdi sizin de belirttiğiniz gibi Sakarya'nın e, konumuna, komşularına, bulunduğu coğrafyaya, e, ekonomik anlamdaki sıralamasına, eğitimdeki gerçek durumu karşılık vermiyor. Biz mesela ekonomide yedinciyiz. Ama eğitimde bazen elli dördüncü sıraya kadar düşebiliyoruz.
elli altmış arası.
Bizim önümüze çıkan illere baktığınız zaman e, sosyoekonomik açıdan, işte coğrafik açıdan, e, altyapı, üst yapı, nereden bakarsanız bakın, e, bizden çok daha gerilerde olmalarına rağmen eğitimde atak yapmışlar, öne geçmişler, bizi geçmişler.
O zaman biz eğitimdeki başarının sanayileşmeyle, batıda veya doğuda olmasıyla pek alakasının olmadığı, daha çok uygulama aşamasında bir şeylerin farklılık gösterdiğini söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle bu biraz da e, Sakarya'nın e, yapısından, insan yapısından kaynaklanıyor. E, bunu özellikle e, belirtmek zorundayım. Yani biz de kamu hizmeti yapan kişi ve kurumuz.
Evet.
Bazen ben e, Sakarya bunu hak ediyor kardeşim demek zorunda kalıyorum. Şimdi niye söylüyorum ben bunu? Sakarya niye hak ediyor? Sakarya'nın burnunun dibinde komşumuz İzmit var bizim.
Evet.
Siz İzmit sınırlarına girdiğiniz andan itibaren bambaşka bir yere girmiş hissine kapılıyorsunuz. Nereden çıktı diyorsunuz? Paris'e mi geldim diyorsunuz Sakarya'dan sonra. Asfaltıyla, yoluyla, duraklarıyla, otobüsleriyle vesaire nereden bakarsanız bakın. Peki niye böyle diyorsunuz? Ben bu farkı tek cümleyle özetleyeyim size. Ee, Sakarya'da iktidar partileri her zaman şapkamı koysam kazanırım kardeşim diye övünürlerken Kocaeli'nin insa- insanı muhaliftir. Kocaeli'nin insanı seçme ve seçilme anlamında çok daha bilinçlidir, şuurludur. Kocaeli gibi bir yerde, Kocaeli gibi bir yerde kardeşim şapkanı koysan kazanamazsın.
İcraatı görmek isteyecek.
İcraatı görür ve alternatifi vardır.
Mesela orada e, C H P'de mesela Sefa Sirmen bir aday şeydir, alternatiftir her zaman. Oradaki bir iktidar partisi belediye başkanı Sefa Sirmen'i dikkate almak zorundadır. Ve halkın bu bilinçli duruşunu, tavrını dikkate almak zorundadır. Çalışmak zorundadır. Ama Sakarya'da şapkanı koyuyorsan, kazanıyorsan eğer çalışmanın anlamı yoktur.
Büyük bir sıkıntı var.
Ekonomisi, sağlığı, eğitimi, ne kadar kamusal hizmeti varsa, altyapı, üst yapı, çalışmana gerek yoktur. Nasılsa şapkanı koyduğunu kazanıyorsun. Ee, burada da e, bunu, bunu oluşturan kim? E, Sakarya halkı. Bunu oluşturan kim? Seçmen. Seçmen bu tavrı gösteremediği müddetçe siyasi partilerde, özellikle iktidar partisi şapkamı koysam kazanıyorum kardeşim dedikçe Sakarya'da e, bir şey değişmez. Bunu kendi konumuzla ilişkilendirdiğimiz zaman da şunu söylemeden geçemeyeceğim. E, eğitim para, pul, coğrafya, ekonomi, şu bu meselesi değildir. Eğitim bir kere gündem meselesidir. Sakarya'nın gündeminde eğitim olmadı. Sakarya'nın gündeminde Sakarya Spor var, şeker fabrikası var, donatım var, Karasu Liman var, efendim Sangarius var, şu proje var, bu proje var, hepsi var.
Eğitim sonlarda.
Eğitim yok Sakarya'da. E, Sakarya Spor'un durumu eğitimde kaçıncı olduğumuzdan çok daha önemli Sakarya'da.
Şimdi
Sakarya Spor'un teknik direktörünün kim olacağı, Milli Eğitim Müdürü'nün kim olacağından çok daha önemli Sakarya'da. E, dolayısıyla kimse kalkıp da eğitimde niye böyleyiz demesinler, kendilerine baksınlar önce.
yani şimdi e, sizin de söylediğiniz gibi benim elimde Sakarya'nın eğitim adına geri kalmasındaki sebepleri araştırdığımız zaman, ki Sakarya Üniversitesi de daha geçen hafta Hendek'te bir, e, bir konferans düzenledi bununla alakalı. Birçok sebepler sayıldı. Bu sebeplerin arasında okulların yetersizliği, fiziki yapıların yetersizliği, e, işte coğrafi bölgesi ve benim yaptığım bir araştırmada şöyle bir şey daha öğrendim. Sakarya'nın batı şehri olmasına rağmen kırsallaşma oranı başka şehirlerde yüzde altmış beş, yüzde kırk beş iken Sakarya'da yüzde altmış beş. Yani bu biraz daha sizin de söylediğiniz gibi birçok anlamda sanayide, teknolojide, eğitimde geri planda kaldığımızın birinci kanıtlarından bir tanesi gibi geliyor bana. Şimdi bir üniversitede, yine başka bir üniversitede bizim Sakarya'daki eğitim durumuyla alakalı bir tez çalışması yapmışlar. Sakarya'nın maalesef kütüphanesinin çok zayıf olduğunu, eğitiminin kaynaklarının kesinlikle ulaşılamayacak kadar az olduğunu, okul yapılarının ve okul sayılarının gerçekten eğitim nüfusuna oranla az olduğunu, taşımalı eğitimin çok fazla olduğunu ve gereksiz yerlerde okullardan okulların bulunmasıyla okulların kapatılması zorunluluğunun ortaya çıktığını.
Ve buna bağlı birkaç madde daha, yani ben bu şekilde saymaya kalksam çok fazla madde var elimde. En başta bizim Sakarya'nın neden okulu bu kadar az? Neden her öğrenci, her okul bu kadar fazla öğrenciye sahip? Bunların biraz daha pay edilmesi gerekmiyor mu?
Şimdi Sakarya'da az önce bahsettiğiniz bir üniversitenin işte bir kendi kendine yaptığı bir faaliyet var. Sakarya'da şimdi kurumlar arası diyalog da yok. Şimdi Sakarya Üniversitesi ile Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ortaklaşa yürüttükleri bir proje yok. Oturup böyle haftada bir, bir otursunlar, görüşsünler, bir bilgi alışverişi yapsınlar, kültür alışverişi yapsınlar, proje alışverişi yapsınlar. Böyle bir şey yok ki. Sakarya orada işte elli beş bin kişilik bir şehir, üniversite, kampüs orada. Aşağıda da üç yüz seksen bin kişilik bir şehir. Öğrencileri bile bu tarafa gitmiyor, İzmit'e gidiyor üniversitenin. Dolayısıyla bir eğitim fakültemiz var diye, o da eğitim fakültesi olduğu için arada bir, bir çıkışlar yapmak zorunda, bir şeyler yapmak zorunda. Onların da çoğu, ben inanıyorum, Milli Eğitim tarafından engellenir. Mesela bugün aradılar, işte anket çalışması yapacaklar okullarda. Yani çoğu okul alınmıyorlar bile. E, üniversite araştırma yapacak. Kimin üzerinde yapacak bunu? Sizin üzerinizde yapacak.
Tabii ki okullarda yapacak.
Yani e, kurumlar arası bir koordinasyon yok. Bu, bu ilin valisi oturacak, sağına Milli Eğitim Müdürünü, soluna rektörü alacak. Hiç yapmış mı bunu acaba?
Şimdi durum öyle bir hale geldi ki ben size okullardan bahsedecektim, ilçelerden bahsedecektim. Hepsi bir kenara, hepsi bir kenara şimdi koydum.
Ama bunlar tali şeyler. Şimdi
Tamamen olay şeye döndü. Yani Sakarya halkının e, eğitim anlamında maalesef bilinç zafiyeti gösterdiği, kurumsal kurumlaş, kurumların kendi aralarında diyalog eksikleri ve organizasyon eksikliğinin olduğunun.
öyle. Doğru.
Şimdi bunlar varken neden bir okul az, neden bir okul fazla, neden sınıf sayısı kırk demenin çok da fazla bir esprisi kalmadı. Programı daha ilk dakikada bitirdik neredeyse. Hani geri kalanı çok fazla tartışmanın. Ee, hani öyle bir temel sorunlardan bahsediyorsunuz ki bunlara bağlı çıkabilecek tabii ki birçok kalemde engel teşkil olacaktır. Hani neden bunlar oldu demenin şu an bir mantığı yok. Bir ilçe, il, il, ilde halk eğitim anlamında bilinçsizse, eleştiri yapamıyorsa, e, herhangi bir araştırmayı özgürlükle idame ettiremiyorsa, kurumlar e, daha başarılı olsun diye kendi aralarında diyalog kurarak bir de birbirleri arasında organize olarak işlem yapamıyorsa, benim elimdeki bunlarca bu kadar sayfanın sorun haline gelmesi tabii ki çok tabii. Size de sormama hiç gerek kalmadı bunları.
Vallahi o sizin elinizdeki veriler, işte üniversitenin, fakültenin vesaire veya ilgili kurumların yaptığı araştırmalar, o koca koca belgeler, bilgiler hepsi arşivliktir, kütüphaneliktir onlar. Bunların hiçbirisi icraata geçmez. Bakın bir daha söylüyorum. Bu ilin valisi hayatında bir kere olsun valisi sağına soluna rektörü ve Milli Eğitim Müdürünü almış mı? Bir. Bu ilin valisi bir sene randevu istedik. Eğitimle alakalı sendikaya randevu vermiş mi?
Yani beni konuşturmayın.
<laughs> Ama konuşmak için buradayız. Yani belki birileri de duysun. Ee, yani
Şimdi o e, halkın bilinç konusunda da şimdi bir şey söylemek istiyorum. Ben
burada en büyük pay biraz medyanın sanırım. Yani
ya ama her şey karşılıklı. Şimdi senin e, insanın, senin halkın eline bir gazeteyi aldığı zaman, yerel veya ulusal bir gazeteyi aldığı zaman spor sayfasından okumaya başlıyorsa medya ne yapsın? Medyada para kazanmak için, reyting yapmak için arz talep meselesi.
arz talep meselesi.
O da sana hitap edecek. O biraz spor yapacak, biraz magazin yapacak. Öyle geçinecek. O da parayı oradan kazanacak.
Ama şey konusunda hani e, tabii ki Sakaryaspor Sakarya ili için değerli. İşte gazetelere bakıyoruz. Hani arz talep meselesi diyoruz ama medya dediğimiz zaten ilin sosyal gücü değil midir? Yani halkın, yani halk benden bunu istiyor diye bunu ver, vermesi gerekmiyor.
Doğrudur.
Tam tersi ne okutması gerektiğini medyanın biraz belirlemesi gerekmiyor mu? Bu biraz da medyanın elinde olmalı.
Bence e, medyanın medyanın yayın politikasını halkın belirlemesi gerekiyor. Bu
Ama bu şekilde söylendiği zaman halk o zaman Sakaryaspor okusun üç sayfa. beş sayfalık bir yerel gazetemiz var. üç sayfası Sakaryaspor olsun. İşte e, ne bileyim şeker fabrikası olsun. Bu eğitime yine
halk belirliyor derken halkın bir itiraz kültürünün oluşması gerekiyor. Bir tepkisinin oluşması gerekiyor. Halk bir basın kuruluşunda bir yanlış gördüğü zaman, bir eksik gördüğü zaman işte maille, tweetle, bilmem neyle, yani çağdaş ulaşım, e, iletişim araçlarını kullanarak müdahale etmesi gerekiyor.
müdahale edebilmeli.
Bir daha almayacağım senin gazeteni demesi gerekiyor. Şimdi bizde bu yok. Dolayısıyla e, kim arıyor? Sakaryaspor taraftarı arıyor. Kim arıyor? Tatanga arıyor. Kim arıyor? Falan kesim arıyor. O zaman siz de ne yapıyorsunuz? Medya olarak onların istediği ölçüde yayın yapıyorsunuz. Bu etki tepki meselesidir. Arz talepten ziyade etki tepkidir.
Tamam. O zaman olayı bir de şöyle bir bakalım. İlk basamak halktan oluşuyor. Halkın biraz bilinçli, tepkili, eleştirisel olması lazım diyoruz.
Kesinlikle halktır. Ve ne beklediğini şimdi bir insan evladı için, bir ebeveyn için birinci öncelik nasıl evlat yetiştireceğidir.
Tamam.
Nasıl evlat yetiştireceğinin e, projesi de milli eğitimdir. Eğitimdir. Bu arkadaş bu eğitimin bu projesiyle, bu tarafıyla ilgileniyor mu? Şimdi biz durumdan vazife çıkarttık. Kırşehir'e gittik. Hani bir fıkra var. Hay Nevşehir'e şehir, Kadıköy'e köy diyenin.
Evet.
O fıkrada olduğu gibi Kırşehir'e gittik. Bu Kırşehir ne yapıyordu hep ilk beşte? Bazen birinci oluyor, bazen beşinci oluyor falan.
İlk beşte, evet.
<clears throat> Nedir? Yani bizden daha mı akıllı insanları? Bizden daha mı kaliteli yöneticileri vesaire dedik. Gittik, araştırdık, baktık. Ee, orada da iktidar partisi var. Orada da belediye başkanı iktidar partisinin. Orada da Milli Eğitim Müdürü iktidar partisinin atadığı birisi. Orada da okul müdürleri iktidar partisinden geçmiş. Onlar yapmış planlamayı. Ee, nasıl oluyor bu? Ee, bizde de öyle, orada da öyle. Fark ne? Şimdi orada insan, oranın insanları çocuklarının eğitimine her şeyden fazla önem veriyorlar. Ve eğitim istihdam e, meselesini birlikte görüyorlar. Kırşehir'de fındık tarlası yok.
Kırşehir'de aman okursa okur, okumazsa fındık bahçesi sağ olsun diyen bir kesim yok. O çocuklar orada okumak zorunda.
Evet.
Dolayısıyla onların önceliği, yani o ilin önceliği eğitim ve istihdam. İstihdam orada yok. Nerede? Dışarıda. O çocuk okuyacak. O zaman ne yapıyor? Belediye başkanının birinci gündemi bu çiçek, böcek, ekmek falan değil. Belediye başkanının birinci gündemi eğitim. O ilin valisinin birinci gündemi eğitim. O ilin milletvekillerinin birinci gündemi eğitim.
Olmalı.
Onlara eğitimle alakalı bir yanlış yaptığın zaman ilk seçimde boyunun ölçüsünü alırsın. Dolayısıyla oradaki iktidar partisi Milli Eğitim Müdürü atayacaksa en iyisini getirir. Oradaki iktidar partisi okul müdürü seçecekse, belirleyecekse halamın oğlu, teyzemin kızı değil, en iyisi kimse yine kendisinden olsun, onu getirir oraya koyar. Koymazsa en küçük aksaklıkta e, boyunun ölçüsünü sandıkta alacağını bilir.
Bilir.
Onun işte bu bir gündem meselesidir.
Bu, burada bilinmediği için biraz daha rahat davranılıyor diyorsunuz.
Heh. Burada e, adam rahat. Buranın bakıyor, gazetelere bakıyor. E, bugün şu konuda demeç versem günü kurtarırım diyor. Eğitimde kaçın. Bakın yani ben on sekiz senedir buradayım. doksan dörtten bu yana buradayım. Ben şöyle daha bir milletvekilinin eğitimle ilgili bir açıklama falan yaptığını görmedim. Medyada ne zaman eğitim gündeme gelir biliyor musun? İşte O K S sınavı, S B S sınavı, kazanan, kaybeden, şey, o kadar.
Dönemsel. Ama ilde eğitim her zaman birinci sırada olmalı değil mi?
Ama olmadı.
Yani
Olmadığı müddetçe de biz e, her türlü ortalaması yediye endekslenen, yani Türkiye'de seksen bir vilayette ilk yedi arasındaki bir ilin niye elli dördüncü sıralarda dolaştığını daha çok konuşuruz.
ya
O zaman şunu mu dememiz gerekiyor? İlk önce eğitim, sonradan hobiler mi? Anladığım kadarıyla demek istiyorsunuz ki halkımız ilk önce hobilere daha çok önem veriyor. İşte dediğiniz gibi işte maçtı, günü kurtarmaktı, maddiyattı ve e, büyüklerimiz, anne ve babalarımız daha çok işte sorun değil okuması, nasıl olsa arkada bir kazancımız zaten var. Öyle de hayatını sürdürür, böyle de hayatını sürdürür.
Hı hı. Evet.
Şimdi tabii ki benim bir arkadaşım şey demişti, çok da severim bu cümleyi. Bilgi güçtür. Ne kadar bilgili olursak o kadar topluma ve kendimize faydamız olur. Ama ilk önce tabii ki kendimize faydamız olsun ki topluma sonradan faydamız olsun. Şimdi eğer tabii ki toplumumuzda geliştirilebilecek bir eğitim yoksa aynı olduğumuz yerde sayarız. Bu da yanlıştır ve geleceğimizi de köreltir.
Evet.
Bir nevi onun için olduğumuz yerde sayıyoruz. Ki dediğiniz gibi hani İzmit işte Paris'e mi gidiyorum gibi bayağı bir uçurum söz konusuysa Adapazarı ile İzmit arası, evet dedikleriniz çok mantıklı geliyor. Neden E, geleceğimizdeki e, çocuklarımız sonuçta bir yatırım yapacaklar. Neden onların üzerine yatırım yapmıyoruz?
Şimdi e, çok anladığım kadarıyla çok daha derine inen meseleler var ama şimdi şimdi bizim bir reklam vermemiz gerekiyor ve reklamdan sonra Sakarya ilinde Sakarya halkının madem tam bilince sahip değil eğitim adına, e, bilince sahip olmasını da bekleyemeyeceğimize göre bürokrasiye, siyasilere, gerekli mercideki kişilerin neler yapması gerektiğini veya şu ana kadar uygulananların doğruluğunu, yanlışlığını biraz daha ele alırız.
Mantıklı. Deri, derine iner, evet, biraz politikaya girer.
Bu bilinçli, bilinçsiz konusu e, bunu açıklamak gerekiyor.
Ama şimdi
Şimdi dışarıya çıktığım zaman e, tatangalar vesaire bana saldırmasın.
eğitim adına dedim. Yok, eğitim anlamında söyledim.
Şimdi e, bilinçli insanlar da var ama ne yapacağını bilmeyen insanlar var. Mesela bütün her türlü problemde gidip öğretmeni döven, okul müdürüne saldıran insanlar var. Bakın bu insanlar bilinçli. Niye yapıyor bunu? Çocuğu için yapıyor.
İşte
Ama o müdürü o hale getiren, o okulun o duvarının yıkılmasının sebep olan, tamir ettirmeyen, para vermeyen vesaire, doğru dürüst öğretmen atamayanlara gidip de yakalarına yapışmıyor. Muhatabı kim? İlk muhatabı kim? Öğretmen.
Çünkü onu daha rahat ezebileceği için.
evet, bu konuları yine şimdi
He, o, o açıdan söylüyorum. Yani evet, bu tepki de yanlış bir tepki. E, milletvekili geldiği zaman, bir sırtınızı sıvazladığı zaman, bir cemiyetinize katıldığı zaman oh sizden iyisi yok.
şimdi orada da evet bir yanlışlık var.
Ama okulda bir problem oldu mu öğretmene yapışıyorsunuz, müdüre yapışıyorsunuz.
Evet. Şimdi o konuyla alakalı bizim bir sıkıntımız vardı zaten öğretmenle ve veliyle ilişkileriyle alakalı.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Ama bunları da yine reklamlardan sonra bir konuşalım. Reklam vermemiz gerekiyor. Az sonra yine beraberiz.